Salat-ı Vüsta nedir? Salat biliyoruz. Sorumluluklarımız, yapmakla yükümlü olduğumuz, mecburen yapmak zorunda olduğumuz sorumluluklarımız demek. Mesela hep ne der? Sorumluluğunuzu, mecbur olduğunuzu, yapmakla yükümlü olduğunuzu yerine getirin, zekatınızı verin der. Bunu biliyoruz zaten. Peki, vüsta ne demek? Vasat. Yani genelde ortalama, orta diye ifade edilir. Yani mesela işte bir tane sopa var. Sopanın en ortası. İşte ne bileyim böyle işte bunun ortası ortadaki. İşte bir futbol sahası var. Ortası santra çizgisi gibi. Şimdi bakın, bu orta, ortalama ifadesi en faydalı, yararlı anlamında. Şimdi size bir misal, bir örnek vereceğim. Bu vasat ne demek? Faydalı, hayırlısı ne demek anlayacaksınız. Karnınız aç. Sofrada yemek var. Oturdunuz, yemeğinizi yemeye başladınız. Daha doymadan kalktınız. Diyelim ki doydunuz, öyle kalktınız. Üçüncüsü de doydunuz, yetmedi, tıka basa midenizi de doldurdunuz, öyle kalktınız. En uygunu, en hayırlısı nedir? Aç kalkmak da değildir. Doyduktan sonra mideyi tıka basa doldurmak da değildir. Nedir? Doyduğunuz zaman kalkmak. Yani ihtiyacınız olan, en hayırlı olan, en ortası olan ihtiyacın kadar. Karnım doydu, kalktım. Aç da kalkmadım. Karnımı da tıka basa doldurmadım. Karnım doydu, kalktım. Şimdi bunu da anladık mı? O zaman biz neyi arıyoruz? Salat-ı Vüsta denilen sorumluluklarımız içindeki en hayırlı, en faydalı olan, en yararlı olan hangisi, onu arıyoruz. Bu konuda bir mutabakat yok. Birçok görüş var.
Sabah namazı, öğlen namazı, ikindi namazı, akşam namazı, yatsı namazı, cuma namazı hepsi birden. Bir sürü görüş var. Peki, Salat-ı Vüsta denilenden hangi sorumluluğumuz kastediliyor? Ben size söyleyeyim. Toplantı için çağrı yapıldığında o toplantıya katılma sorumluluğu. Hani işinizi gücünüzü bırakın, toplantıya katılın, bu sizin için en hayırlısıdır denilen. Peki bunu nasıl anladılar? Bunu bir cuma namazı diye anladılar. İkincisi cuma günü diye anladılar. Halbuki Kur'an'da gün falan yok. Başka öğlen saati diye anladılar. Başka her hafta diye anladılar. Halbuki bu toplantı için çağrı yapıldığınız olayında bir gün belli değildir. Saat belli değildir. Zamanı belli değildir. Ne zamandır? İhtiyaç olduğu zaman, gerektiği zaman. Yetmedi. İşte bunu anlamayışlarının en önemli nedeni de o işinizi gücünüzü bırakın gelin dediler ya, o işiniz gücünüz ifadesinden. Onu anlamadıkları için şöyle dediler. İşte işimizi gücümüzü bırakıyoruz gidiyoruz diye. Bu işle uğraşanların hepsi erkektir ya. Hani bütün din hocaları adamdır ya. Hani din adamı. Siz hiç din kadını duydunuz mu? Hepsi din adamı olduğu için, erkek tarafından baktığı için kendi üstlerine alındılar. E ne olacak dediler, işimizi gücümüzü bırakırız, toplantıya katılırız. Zaten bunu yanlış yanlış çevirip cuma namazı diye yapanlar, kadınlar için de bu farz değil demediler mi? İşte aynı zihniyet. Kadın yok. Biz bırakırız işimizi gücümüzü, <laughs> toplanırız dediler. İşte en büyük yanlış bu.
Bakın, burada bir nokta koydum, bir şey hatırlatıyorum. Hani namaz bahsinde demiştim ya, hani sabah güneş doğmadan önce herkes mescide gidip Kur'an'ı öğreniyor ya dedim. Erkekler, kadınlar, çoluk çocuk herkes mescide gidiyordu. Kur'an öğreniliyordu. Daha sonra güneş doğduktan sonra erkekler işlerine gidiyordu. Kadın ve çocuklar evlerine dönüyordu. Bir de akşam güneş battıktan sonra hani erkekler işlerinden mescide geliyordu. Kadınlar ve çocuklar da evlerinden mescide geliyordu. Yine Kur'an öğreniyorlardı demiştim ya. İşte bunlar da gerekirse kadının yemeği vardır, ev işi vardır, çoluk çocuğuyla uğraşacaktır. Kadın gelmeyebilir işinden gücünden dolayı. Ne yapar? Kocası gelir. Sabah olur, akşamki olur. Peki teheccüd diye denilen bir şey vardı. Orada ne yapılıyordu? İşte erkek ve kadın o vakitte kalkıp teşriki mesai, erkek dinlediğini, öğrendiğini karısıyla paylaşıyordu. Beraber de gitmiş olsalar öğrendiklerini tekrar ediyorlardı. Heh, işte toplantı için çağrı yapıldığında işinizi gücünüzü bırakın, bu daha hayırlıdır ifadesi farklı. Çünkü bu sırf erkeklere değil, kadınlara da farz, çocuklara da farz. Anladınız mı? Anlamadıkları nokta bu. İşte çağrı yapıldığında erkekler de, kadınlar da, çoluk çocuk, genç, yaşlı, ihtiyar herkes. Kadın yemeğini mi yapıyor? Bırakacak. Ev işi bahçede, tarlada mı? Bırakacak. Çocuğuyla uğraşıyor. Birini kucağına, birini sırtına alacak, birini elinden tutacak. Tüm Müslümanlar bir yerde toplanacak. Anladınız mı? Salatın en faydalı olanı. Hani salat-ı vüsta işte sorumluluğunuzun en faydalı, en hayırlı olanı diye işte bunu kastediyor. Toplantı için çağrı yapıldığında işinizi gücünüzü bırakın. Kadın, erkek, çoluk, çocuk, genç, yaşlı toplanın.
Şimdi diyeceksiniz ki İrfan amca, yani burada en hayırlı olması bütün Müslümanların bir araya toplanması mı? Bu birinci adımı. Heh. Peki toplantı için niye çağrılıyordu insanlar? Hangi şartlarda? İkincisi de o toplantıda neler konuşuluyordu? Onu da anladığınızda işte Salat-ı Vüsta'nın neyi kastettiğini anlayacaksınız. Birincisi, insanlar niye toplantı için çağrılıyorlardı? Birincisi, peygambere yeni vahiy geldiği zaman insanlar toplanıyordu. Bütün Müslümanlar tek vücut halinde. Peygamber geliyordu. Allah'ın vahyettiği mesajını, yani Kur'an'daki ayeti, peygamber geliyordu, insanlara tebliğ ediyordu. Hani vahiy katipleri deniyor ya, işte o zaman onlar yazıyorlardı Kur'an ayetini. Ve daha sonra peygamber tebliğ ettiği Allah'ın mesajını, yani Kur'an ayetini insanlara tefsirini yapıyordu. Anlatıyordu, öğretiyordu. İşte bütün Müslümanlar, genç, yaşlı, kadın, erkek, çoluk, çocuk aynı anda Allah'ın mesajını dinliyorlardı, öğreniyorlardı, anlıyorlardı. Ya başka? Müslüman toplumunun bir konuda eğer bilgilenmeye, öğrenmeye bir ihtiyaç durumu olduğu zaman da Müslümanların bilmesi gereken bir şey varsa yine çağrılırlardı. Bilgi verilirdi, anlatılırdı, öğretilirdi. Veya Müslüman toplumunun bir durumla, bir ortamla artık nasıl diyeyim bir karar almaları gerekiyorsa, bir karar almaları gerekiyor. Yine herkes toplantı için çağrılır. O konuyla ilgili kadın erkek, genç yaşlı herkes fikrini söylerdi. Tartışılırdı. En doğrusunu bulmaya çalışılırdı. Gerekirse oylama yapılırdı. Bir karara varılırdı ve herkes o kararı öğrenir ve uygular, tatbik ederdi.
Şimdi anladınız mı? Niye en faydalı, en yararlı hangisiymiş? Salat-ı Vüsta'nın ne olduğunu anladık. Ve daha sonra ne diyor? Toplantı bittikten sonra diyor, yeryüzüne dağılın. Bu ne demek? Yani diyor ki, şimdi diyor yeryüzüne dağılın ve öğrendiklerinizi uygulamaya başlayın, hayata geçirin, yaşamaya başlayın demek. Öğrendik mi salat-ı vüsta neymiş?